Sevgili dostlar, uzun zamandır video çekmiyoruz. Bu sefer karar verdik sizlere güzel kanalımızdan güzel bir video izlettirmeye. Göründüğü gibi hindimiz var, hint horozumuz var, hint tavuğumuz var, denizli horozumuz var ve tavuskuşu bile var. Evet, beş tavuğumuz var. Başka nelerimiz var? Ördekler, kazlar gelmedi ya. Gel. Evet, uzun zamandır video atmamıştık. Güzel olacak. Bitir bitir.